Ve evet dostlar, herkese çok selamlar. Başlıyoruz. Evet, bugün birazcık geç giriyoruz çünkü herkes gibi biz de şu altılı masalın artık açıklamasını bekliyorduk. Bekle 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 dedim, olmayacak, videoya başlayalım, videoyu çekelim. Evet, şimdi bam bam kazandırmaya devam. 150x yaptık kanka, bak 150x ayı sezonu, yanlış duymuyorsun. Ve düşmüş hali bile 17x yaptı kanka, bak süper ötesi, über ötesi, çok net söylüyorum. Bak nasıl oldu? Geçtiğimiz günlerde Bitget Halo Launchpad'i geliyor. Bak önceki 200x yapmış. Ben de gireceğim dedim. Adım adım nasıl kayıt olunur dedim. Videoda anlattım. Hatta yetmedi. Telegram'da paylaştık. Twitter'da paylaştık. Kanallarımıza paylaştık. Oradan katılmadıysan açıklama kısmında linki var. Bak bunun devamı olabilir. Mutlaka katıl açıklama kısmında. Hatta yorumlara da sabitlerim. Oradan Bitget'e katıl. Bunu şimdiden söyleyeyim. Sonuç ne oldu? Ne oldu? En çok kazandıranlarda top noktaya, en tepeye yerleşti. Bitget'te listelenince ne yaptı? Yatırımcılarına 150x yapma şansı verdi. Elbette herkes bilet kazanamamış olabilir ama deneyenler, kazananlar şu an düşmüş haliyle bile abi şu an satsa acele etmesine gerek yok. Kanka 17x yapıyor. Yani 0.02'den al, 35-40'lardan sat yani. Hani ayı sezonunda 17x ne demek yani, o bile süper para. Devam etmemi isteyenler tabii dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten, benim Twitter'da da paylaştım zaten. Oradaki linkten üye olabilirler. Bitget'e üye olabilirler. Yine söyleyeyim, bu sponsorlu bir mesaj falan değil. Tamamen organik şekilde anlatıyorum. Şu an ne kadar çok kişi açıklama kısmındaki linkten Bitget'e üye olursa ben de Bitget'ten o kadar güzel fırsatları koparırım. Yalan değil yani. Sen üye olarak destek ol, sonra arkanı yaslan ve bekle. Peki şimdi asıl olan mevzuya yavaş yavaş gelelim. Evet kankalar, FED Başkanı yarın ve çarşamba Senato'da konuşma yapacak. Yarın akşam Türkiye saatiyle 18'de başlayacak ve kongreye 6 aylık para politikası raporu sunacak. Buradan da Powell'ın elbette faiz politikasına yönelik ipuçlarını alacağız ve belki de yarın akşam kriptolar sert hareket etmeye başlayabilir. Çünkü uyuma moduna geçti abi, Bitcoin'i görüyorsun. O nedenle net söylüyorum, ekran başında ol. Muhtemelen yine heyecanlı bir canlı yayın bizi bekliyor. Bu kadar söyleyeyim. Evet, şimdi herkesin bilmesi gereken olaylar, destekler, dirençler, hepsiyle başlıyoruz. Başlarken de tabii ki de kanala abone ol, like tuşuna bas, desteğini göster. Net net söylüyorum. Evet, welcome on board, olaya girelim. Kankalar şimdi Powell dedik, Powell dedik. Kanka bak, Powell'ın 25 baz puanlık faiz artışı yapması beklenirken ekonomik veriler beklenenden iyi geldi. Küçük bir ihtimal de olsa 22 Mart'taki faiz toplantısında 50 baz puanlık faiz artışı gelebilir. Gelecek 3 toplantıda da toplam 75 puanlık faiz artışı yapılabilir. Ama tüm bunlara rağmen S&P 500 yükseliyor. Sanki Fed'in sabrının sınırlarını zorluyor abi S&P 500. Powell konuşmaları sonrasında Cuma günde tarım dışı istihdamda gelecek. O da önemli olacak. O da kritik olacak. Bak S&P 500 dedik. Kanka bak şu turuncu olan Bitcoin, tamam mı? Negatif gidiyoruz, ona geleceğim.
S&P 500 ne yapıyor? Tekrar beklediğimiz gibi yükselen takoza giriyor. Bu hatta giriyor. Girdi şimdi ve yarın da Fed piyasaları dizginlemezse, Powell çıkıp birazcık burayı, bak şu bir sıkıntı, Fed için sıkıntı. Burayı dizginlemezse kanka ben sana söyleyeyim, bu yükselişler devam edebiliriz. Daha sert yükselişler görebiliriz. Bu hat içerisinde böyle gidebiliriz. Ama bunlar tabii ki de geçici olabilir. Çünkü dediğim gibi daha faiz artış mevsimi bitmedi. Kriptolar peki Eren, yani burada bak kripto düşüyor, Bitcoin düşüyor. Bu yükseliyor kanka. Neden böyle? Çünkü önceki videoda anlattık. Neden yükselmiyor? Çünkü FTX iflasında olduğu gibi negatif ayrıştık. Son videoda bahsettim. Negatif etkiler devam ediyor. En büyük sebebi kripto yatırımcılarının, balinaların ABD Binance'i bitirecek ve Silvergate batacak tarzı korkutmalardan kaynaklı. Aman diyor kanka, şimdi Fed falan birazcık hani piyasalar pompalanıyor ama biz biraz uzak duralım diyor. Birazdan bunlara geleceğiz kankalar. Romalılar, evet başlarken yine söyleyeyim bak, kanala abone ol, desteğini göstermeyi unutma. Destek önemli. Şimdi önemli bir mevzuya daha geldik. ABD Hazine Bakanlığı vitesi artırmaya hazırlanıyor. Yayınladığı bildiriye göre paranın ve ödemelerin geleceğine adım atıyoruz diyor. Bak abi sıradan bir yerden bahsetmiyorum. Bir şirket değil, bir şey değil. ABD resmi Hazine Bakanlığı diyor ki, çok yeni bir bildiri yayınladı. Paranın ve ödemelerin geleceğine adım atıyoruz diyor. Yani ABD Hazine Bakanlığı'nın iç maliye müsteşarı federal hükümetin önümüzdeki aylarda Merkez Bankası dijital para birimi CBDC konusunda toplantılara başlıyor artık diyor. Bak toplantılara başlıyor. Bu işin iki ayağı var biliyorsun. Bu işin iki ayağı var. Birincisi zaten Boston Fed'de çok uzun zamandır CBDC, Amerikan Merkez Bankası'nın dijital para birimi geliştiriliyor. Testleri yapılıyor falan. Ama şimdi artık muhtemelen o taraflarda sona gelindi. Sona gelindi artık masaya oturacaklar, toplantıya başlayacaklar. Şimdi tabii ABD o tarafta Çin'in arkasında kalmak istemiyor. Hem de bu işlerin öncüsü olup değişimi de hızlandırmak istemiyor. Çünkü zaten finansal oyunu ABD kontrol ediyor değil mi? Neden rahatını bozsun ki? Finansal dönüşümün, kriptoların, Bitcoin'in masaya ne kadar hakim şekilde geleceğini, tüm dengeleri değiştireceğini kendisi de çok iyi biliyor. Ama bu işi ne kadar geciktirirse o kadar iyi. Ama şimdi ABD artık CBDC için dediğim gibi toplantılara başlıyor ve Boston Fed'i de zaten dediğim gibi CBDC için çalıştığını, hatta testleri bile başladığını biliyoruz. Muhtemelen CBDC'de sonlara gelindi. Teknik geliştirmeler yapıldı. Muhtemelen de artık zaten bu CBDC'lere daha çok konuşacağız. Bu da ne yapacak? Kanka dolaylı olarak kriptoların reklamını yapacak. Özellikle Bitcoin'in reklamını yapacak. Çünkü CBDC'ler küresel finans sisteminde fason paranın dijitalini teslim eder. Bak Asla kendisine ilham kaynağı olan Bitcoin'in yerine falan geçemez abi. Yani onu kopyalayamaz. Zaten çünkü yeni dostlar şöyle bir şey diyor. Eyvah diyor. Yani işte şimdi ABD dijital para birimini üretecek kanka, Bitcoin'i bitirir mi? Abi yok, <laughs> alakası yok ya. Öyle hani o çok bambaşka. Onunla hiç alakası yok mevzunun. Evet, onun dışında bir de tabii kripto borsası Kraken biliyorsun ABD ile bir sorunlar yaşamıştı. Şimdi kendi bankasını kuruyor. Kendi bankasını kuruyor. Bak bizim hep bu mevzuya, bu yola, kripto yola yıllar önce çıkarken bu yollarda yaklaşık 2 yıl önce falan söylediğimiz bir şey var bak. Şunu çok net söyledim belki 10-20 defa. Zaman geçtikçe, regülasyonlar geldikçe biz kripto bankalarıyla kripto bankası diyorum ya, şeyler, şu an aday açıklanıyormuş da WhatsApp'ta o mesaj geldi. Videoyu bitirip adaya geçemeyeceğim. O yüzden kafa dağıldı biraz. Neyse kanka, şimdi kripto borsalarıyla bankalar arasında uçurum azalacak. Borsalar, kripto borsaları bankalar gibi davranacak. O aşamaya yükselecek. Bankalarda kripto borsaları gibi birbirini dengeleyecekler. İki tarafta birbirinin rakibi olacak ve şimdi zaten bunun ilk adımını Kraken banka kurarak atıyor. Bunları söyleyelim. Evet, peki piyasalarda ne oluyor? Dünya piyasaları açlık seviyesinde ama birazcık nötr kısma gidiyor. Zaten DXY'de da birazcık düşme oldu. 104'lerde falan gidiyoruz ama kripto piyasası 48'lerde açlık korku endeksi 48'lerde, birazcık 50 idi, 48'e düştük. Peki para nereden nereye akıyor? Benim burada dikkatini çekmek istediğim, bak aşağıda sallıyorum. Görüyorsun USDT pompalıyorlar, USDT basıyorlar. 1 milyar dolar falan basmışlardı en son. Bunların henüz zincir analiz tarafında şuradan göstereyim. Bugün mesela bazı çevrelerce gördüm. Çok fazla işte stabil coin basıldı falan ama bakıyorum abi inflow'da öyle bir şey yok. Ben bunun analizini veremem sana. Burada öyle bir şey yok. Bak onları görüyoruz zaten. Burada büyük anlamda öyle bir şey henüz yok ama yani geçtiğimiz günlerde 1 milyar dolar basıldı. Hani durumlar böyle, bunları söyleyelim. Evet. Peki şöyle baktığımızda en son Aralık ayında zaten arkasından yükselişler geliyor. Neyse kankalar devam ediyoruz, devam ediyoruz. Para böyle. Peki boğalarla ayıların savaşında ne var? Bak şu an aslında görünüm olarak boğalar biraz daha kuvvetli. Böyle bir pozisyon var bak. 20.900'lere iğneyi basmışlar. Buraya bir iğne atmışlar. İğne diyorum. Buraya birazcık böyle bir pozisyon koymuşlar. Bu ayılar ne yapmış? 22.700, 22.900'lere, 23.000'e çıkmamışlar. Yani oraya kadar yükseleceğini belki beklemiyorlar. Ama yani şu an boğalar biraz daha order book tarafında güçlü. Peki son 5 dakikada, 5 dakikada değişir bütün işler. Shortlar biraz daha baskın gibi son 5 dakika. Son 15 dakikaya bakıyoruz. Evet, shortlar biraz daha baskın. Peki nelerden patladı bu piyasa bugün? Son 1 saat shortlar patlıyor. Bitcoin, Ethereum, Mask, OP, Solana, Matic, GMT, FTM, DX, DYDX, Mana, APT ve CFX. Tamam, şimdi peki Bitcoin'in zincir analizi konuşamadım. Bitcoin'in zincir analizine bakalım kankalar. Direnci görüyorsun. Nerede var bu direnç? 22.650 23.300 bölgesi.
Onu geçtik 23.324. Yani şurada 23 ve 24 tarafında zincirde sağlam dirençler var. Desteğe bakıyoruz. En güzel destek 20.500, 21.200. Oraya iner miyiz? Şu an çok onu beklemiyorum ama teknik analize biraz bakarız. İlk desteğimiz aslında şurada. 21.300, yani 21.9, 22 şu an çok bir destek yok yani. Zincir tarafına baktığım zaman hepsini birlikte harmanlayıp öyle karar vermek lazım ama aşırı bir destek görmüyoruz burada. Peki yani paldır küldür düşer miyiz? Buna bir bakalım kankalar. Bak şuradan baktığın zaman büyük bir hat var zaten. Alçalan takoz var. Hala hattın içerisinde değiliz. Son videoda söylediğim noktadayım. Yani 21.000 doların üzerine kaldıkça paldır küldür yuvarlanma beklemiyorum. Bunu söyleyeyim. Peki CME tarafında bir boşluğumuz var mı? Hayır. Güncel olarak bir boşluk yok. Zaten 20 binlerde bir boşluk var. Belki oraya döner yani. Hani o da çok sürpriz olmaz bizim için. Peki Bitcoin'in teknik analizine baktığımız zaman Bitcoin'i 22.500'lerdeyiz. Bak tam şöyle bir hat var. Buradan döndük. Buradan döndük. Görüyorsun ne diyorsak, nasıl çiziyorsak burayı bir şey çıkmış. Burayı bir üzerine çıkmış gelmiş ama bak tekrar buralardan döndü. Yani böyle bir hat içerisindeyiz kankalar ve destek bölgemiz şu an 22.300 ve 22.400 ve 22.370'ler. Yani 22.400 bölgesinde bir desteğimiz var. Hani şu an 22.480'lerdeyiz. Bak iniyor yine. İniyor yine. Canlı canlı iniyor. Buralardan muhtemelen döner yani. Hani VT Cross 1 saatlikte al sinyali yakmış ama yine de biraz dikkatli olmak lazım. 4 saatlikte orada da al demiş. Bak ama yine ben biraz daha dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum şu grafiğe baktığın zaman. Günlük tarafta orada sat demiş mesela. Nerede demiş kanka bize? Nerede? 23.800'lerde falan. Bak hala al demiyor. Hala al demiyor. Buna biraz daha dikkat etmek lazım. Yani durum bu. Durum bu. Şu an bu arada <laughs> Kılıçdaroğlu adaymış. Onu öğrendim. Ben de şu an videoyu çekiyorum. Ben de şu an canlı canlı öğrendim. Evet. Kankalar şimdi durum bu. Durum bu. Şimdi burayı kırarsak 22.600'lerde direnç var. Orayı kırarsak 22.800'ler. Yani şu an en tepesinde 23'lerde direnç var. Yani şu an 23'ü geçmeyi çok fazla hemen beklememek lazım. RSI tarafında da zaten uyumlu gidiyoruz. Peki kankalar, Romalılar, Ethereum'a bakalım çok hızlıca. Ethereum'da neyimiz var? Bak direnç zaten 1623, 1580'de var. Onun üzerinde 1671, 1700 oralara doğru gidiyor. Destekler nerede? Destek yine çok kuvvetli. Müthiş bir destek yok ama ben yine Ethereum'da bir bullishliğim vardı zaten. Bir 2000 dolara doğru koşabilir diyorduk. Ama onun için tabii 1680, 1780 pardon 1780 üzerine tutunursa ben o pozisyonu açarım diyordum. Şu an o tarafta bir tutunma yok. O pozisyonu açmadım zaten. Bunu da söyleyeyim. Hani işte niye 2000 dolar gelmedi onu bekliyordun dedin ama diyorsan öyle bir durum yok yani. Hani o gelmesi durumda 1780 üzerine gelseydi o zaman açardık. Şimdi kanka burada neyimiz var? Neyimiz var? 1528, 1576 destek. 1528 de söyledik zaten. 1480, 1432 burada ufak da orta şekerli bir desteğimiz var.
Bunları söyleyelim. Peki tekniğe bakıyoruz. Teknikte bak işte söylediğim yer 1780, ne diyorsak o. Oralarda tutunmadığı için bu pozisyonu açmadık. Şimdi neyimiz var? Şimdi muhtemelen bu fincan kulpu bozacak. Çünkü bu kadar da bu hani gitsin gitsin bu kadar da olmaz diye düşünüyorum. Ama göreceğiz. Şimdi kankalar bak tam şöyle bir desteğimiz var. Nerelerden başlıyor? Ocak ayından başlayan bir destek var. Onun altındayız. Ben sana söyleyeyim. Logaritmiye çevirsek. Hadi logaritmik şöyle bir şey yapsak. Hadi ucundan, hadi ucundan birazcık. Hani ben şeyi çok sevmem bak teknik analizde. Benden şunu duyarsın. Ben teknik analizi bir şeylere uydurmaya çalışmam abi. Varsa vardır, yoksa yoktur. Zorladığın zaman çalışmıyor. Ama burada çok minik bir müdahale yaptım. Minik bir müdahale, bu kabul edilebilir bir şey. Bu minik müdahaleye baktığın zaman şu an biraz yine desteğin üzerinde tutunuyor. Ama sıkıntılı bölgedeyiz. Savaş bölgesi, tamam mı? Savaş bölgesi. Ne zamana kadar tarih vereyim? Ben tarihli konuşmayı seviyorum. 3 gün. 9 Mart. 9 Mart'a kadar kanka biz yani önünde direnç var ya, 1600 doların üzerine tutunamazsak, şu bölgeleri çıkamazsak buradan aşağı gidebilir. Bunları söyleyelim. Yani burada tabii kritik seviyemiz 1560, 1560'a 10 dolar altı aslında bir bayağı kritik yani 1560 ve zaman geçtikçe bu 1570 olacak. Yükselmesi lazım. Yükselmezse düşer pozisyona gelebilir. 4 saatlikte al sinyali vermiş ama ben şu an biraz sıkıntılı görüyorum bunu. 1 saatlikte neyimiz var? 1 saatlikte de al vermiş. Yani 1 saatlikte belki biraz daha ufak tefek trade'ler. Hani buradan yani 10 dolar tepeye oynanabilir belki. Bir günlükte sat vermiş bak. Bence şu an VT Cross'ta 4 saatlik ve 1 saati dinleme kanka. Bir günlüğe odaklan. Bunu söyleyeyim. Hani birazcık tecrübeyi de katmak lazım burada. Bunları söyleyelim. Ama durumlar böyle. Durumlar böyle kankalar. Peki anladık. Total market cap'e bakıyoruz. Total market cap'te bak buradan kırdık. Savaş bölgesiydik. Ne zamana kadardı? 11 Mart'a kadar. Hiç o zamana kadar uzamadı ve savaş bölgesinden paldır küldür yamularak çıktı zaten kripto piyasası. Şu an destek 970 milyar dolarda var. 991'lerde geziyoruz. Genelde böyle bir sert düşüşten sonra piyasanın birazcık yeni bir harekete oturmasını beklemek lazım. Burada hemen bu kadar düşüşten sonra eğer burada bir flama, ters bayrak, ters flama falan yoksa burada genelde bir oturmasını beklemek lazım. Yani bilmiyorum, buradan da tabii felaket senaryosu da çok fazla çizmek istemiyorum. Ama tabii ya önümüzdeki süreçte sıkıntılar olabilir. Önümüzdeki belki yani 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 aylık projeksiyonda likidite problemleri olabilir dünya piyasalarında. Ayrıca işte Fed'in daha henüz bir faizleri bitirmemesi, enflasyonu henüz çözmemesi, son enflasyon oranlarının çok gıdım gıdım düşmesi, dişe dokunur bir düşüş yapmaması falan durumlar böyle. Kanka şimdi burada biraz oturmasını beklemek lazım. Bak burada bir golden cross mu? Yok, bir dead cross yapmış kanka. Onun arkasından henüz burada biraz sıkıntı. Yani uzun vade okey. Uzun, ben hala mesela uzun aldığım zaman düşüşleri kabul ederek alır bir pozisyondayım şu an. Bunu söyleyeyim ama kısa vade trade yapıyorsak birazcık burada Bu riskleri göz önüne almak lazım. 971'lerde desteğimiz var. Tepe nokta zaten birler. Yani biri kırması şu an zor, onu söyleyeyim. Peki altcoin marketcap. Bak altcoin marketcap çok fena. Şu an var ya topun ağzında. Topun ağzında net, bunu başlığa atmak lazım. Abi aslında topun ağzında ama alçalan takoz yani bu. Şimdi kanka bu bir alçalan takoz. Burayı aslında topun ağzında olumlu anlamda da söyleyebiliriz belki ama burayı yine şunu söyleyeyim kanka. Burayı kırması lazım. Buradan pozisyon açmak bence tehlikeli. Ayı sezondayız. Boğa'da olsak var ya buradan manyak açılır. Ama şu an bak ayıdayız kanka, bak kırmış buradan. Görüyorsun alçalan takoz. Bunun normalde kaderinde yükseliş vardır. Biliyorsun şöyle bir yükseliş yapması lazım. Ama ve lakin burada şimdi burayı kırmış, tamam mı? Şimdi burada 557 milyarda 100 altcoin market cap 550'ye kadar bir düşüş yapabilir. Oradan tekrar bir kırabilir. Yani dikkatli olmak lazım. Üzerinizde dirençler var. 565 var, 568 var, 574'ler var. Bunları bir görelim. Yani burada belki ne zaman açılabilir? Şuralarda yani bir 3-4 milyar dolarda altcoin market cap'ine gelirse o zaman belki bir miktar kademeli kademeli şuralardan riski de alarak tabii ki büyük pozisyonlar açmadan gidilebilir belki. Şu an ama riskli olduğunu düşünüyorum. Evet, durumlar böyle kankalar. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Altında ne var? Altında bak yükselen bir yükselen takoz var. Destek bölgesi 1849. Logaritmikten çek. Benim standartım logaritmik değildir. Buradan yükselen takoz, bunun kaderinde düşüş vardır. Altında biraz daha dikkatli olmak lazım. 1847'den dokunsa bile eninde sonunda bir yerlerden bu düşüş yapar diye tahmin ediyorum. Tabii anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil bu videolarda. 1843, onun altında 1831 destek. Buradan belki bir toparlama yapsa yine de 1865'e maksimum çıkabilir diye düşünüyorum. Onun maksimumuna en fazla 1874 olabilir ama bu bir alt yükselen takoz, kaderine düşüş vardır. Bunları söyleyelim. Tabii bunda Fed'in de pozisyonu önemli. Burada tabii bak alt gümüşe baktığımız zaman gümüşte biraz daha bir durum var. Yani burada biraz daha aslında güzel. Nasıl güzel? Tabii şöyle orta seviye aslında. Yükselen takoz, kaderinde düşüş var ama buradan bir 50 günlükte destekliyor gibi bir durum. Buradan pozisyon açmak yine de sıkıntı. Hele 21'deyiz, 20'lere falan gelirse buradan daha sert düşüş yapıp 20.300'lere falan düşebilir. Yani 20.900'lerden 20.300'lere düşebilir. Ama buradan maksimumda zaten 21.5'a gidebilir. Yani bu hat içerisinde gider diye düşünüyorum. Buradan böyle tutup da 21, 22, 23'lere hedeflemenin bir anlamı yok. Buradan pozisyon açılır mı? Dediğim gibi buradan değil de belki 20.200'lerden falan girip 2400'ler, 2500'lerden çıkış yapılabilir diye düşünüyorum. Hani eğer pozisyon açacaksak 4 saatlikte sat vermiş, 1 saatlikte sat vermiş ve bir günlükte ne vermiş kanka gümüş? Bir günlükte al vermiş. Evet, durumlar böyle. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Kanala abone ol, like tuşuna bas. Bye bye. Hoşça kal.